Aa, gelsene gelin hanım. Neden orada duruyorsun? Seni karşılamak için adak tepsisi mi getireyim?
Yardım edeyim mi anne?
Al bıçağı ve kes. Soğanları.
Peki.
Küçük küçük doğra. Aa, ne dedim ben sana? Küçük küçük doğra. Çok küçük olsun. Çok küçük. Ve dikkat et, parmağını kesme. Vejetaryen olmayan yemekler yiyip diyetimi bozmak istemem. Evime daha önce geldiğin zaman gelindin. Buraya sadece Şekar'ın karısı olarak gelmiştin. Ama bu defa buraya zorla geldin. Ve şu Şekar'dan boşanmama kararın ve o kızının bizi herkesin önünde haksız çıkarma çabası yüzünden ikiniz için de çok zor olacak. Çünkü bu defa Parvati Gadodia sadece Şekar'ın annesi değil, senin kayınvaliden. Ve öyle bir kayınvalide olacağım ki korkudan titreyeceksin. Şunun içine koy.
Oh. İçinde zaten doğranmış soğan var. Ama ben gözyaşlarını görmek istemiştim. Bu yüzden sana soğan doğrattım.
Anne, her söylediğin, her isteğin ve her emrin kabulümdür. Yine de vazgeçmeyeceğim. Haklı olduğumu kanıtlayacağım anne.
O mutluluğunu senin elinden aldığım zaman hiç cesaretin kalmayacak. Hiçbir şeyi kanıtlayamayacaksın.